Merhaba Başak ve yükselen Başaklar. Şimdi hafta başında gündeminizde aileniz olacak. Ailevi konular. Hani belki taşınmak isteyebilirsiniz. Yeni bir ev almak isteyebilirsiniz. Ya da kendinizle alakalı e, evde küçük küçük tadilatlar yapmak isteyebilirsiniz. Şimdi salı ve çarşamba günleri ise Ay Oğlak Burcu'nda ve beşinci evinizde olacak. Bunun anlamı. Şimdi çocuklarla vakit geçirmek isteyeceksiniz ama aslında orada biraz daha çocuklara disiplin öğretmek isteyeceksiniz. Flörtünüzle belki ilişkide ciddiyete bir adım atmak isteyeceksiniz. Eğer yatırım da yapmak isterseniz kalıcı yatırımlar yapmak için uğraştığınız günler olacak. Haftanın devamında ise e, Ay Kova burcuna geçiyor ve sizin altıncı evinizde. Yani bir tık daha yorulacaksınız, bir tık daha koşturmanız artacak, yoğunluğunuz artacak ve aslında bütüne hizmet etmek için uğraşacaksınız. Şimdi bu hafta içinde bir dolunay var ve bu dolunay sizin günlük yaşantınızı etkileyecek. Günlük yaşantınızda üzerinize aldığınız ekstra sorumluluklar varsa bunlarla ilgili size uyaracak. Bunlarla ilgili ertelediğiniz konular neyse gün yüzüne çıkacak ve sistem sizden bunların sorumluluğunu almanızı ve bunları çözmenizi isteyecek. Bunlarla alakalı da uğraşıyor olacaksınız. Şimdi Venüs Aslan Burcu'na geçti ve sizin bilinçaltınızı etkiliyor olacak. Gizli ilişkilere çekilebilirsiniz. Lütfen dikkatli olun.